Gerçek söylüyorum, 34 yıldır ben meslekteyim. Trabzon'da yemiştim, bir de burada yedim. Eline koluna sağlık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün MasterChef Mustafa Ustamızla birlikte küçük ve mütevazi bir lokanta olan Kuru Fasulye King'deyiz. Ustamız yapmış olduğu kuru fasulye ile Mustafa Şefimizin hem gönlünü hem de damağını fethetti. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hüsamettin Ustam nasılsın?
Teşekkürler abi, sizler nasılsınız?
Çok şükür. Seni gördük, daha iyi olduk ama senin şuradaki yemeklerden yersek çok daha iyi olacağız.
Evet, buyurun memnuniyetle.
Salbaş'ta ev yemekleri deyince sizi söylüyorlar.
Evet, kuru fasulye King dediğiniz zaman direkt buraya getirirler size.
Şimdi usta, yemeklerinizde farklı bir lezzet var. Sizden mi kaynaklanıyor, yenge hanımdan mı kaynaklanıyor?
Biz beraber yapıyoruz eşimle.
Allah'ın esirgesin, çok güzel bir şey.
Aynen.
Eşlerin dayanışması, birbirine destek olması kadar güzel bir şey yok.
Sağ olun. Evet.
Geçelim mi mutfağa?
Geçelim buyurun.
Bakalım şöyle baştan.
Bu lokantamızın adı Kuru Fasulye King.
Çok güzel görünüyor.
Evet, etli.
Ustam, bunu nasıl hazırlıyoruz? Yani aldık, suyu koyduk falan haşladık değil.
Yok.
Bunda mutlaka bir süreç var.
Biz bunu mesela yarın yapacağız ya, kuru fasulyemizi önce sıcak suya, ılık suya ıslıyoruz.
Hı hı. Evet.
O yarın sabaha kadar şişiyor zaten fasulye.
Hı hı.
Ondan sonra süzüyoruz. Sonra işte kaburga tarafından et alıyoruz.
Kaburga, mutlaka kaburga olması lazım.
Aynen, kaburga alıyoruz.
Çünkü şu üzerindeki yağ katmanı yoksa olmaz değil mi?
Aynen, evet. Ayrı bir lezzet katıyor.
Mutlaka etli olması lazım.
Evet.
Geldik.
Eti kavuruyoruz. İşte kendi yaptığımız salçayı da kendimiz yapıyoruz biz burada.
Zaten Salbaş Karahisar'ı burada salça ürünü çok fazla değil mi?
Aynen, Karahisarlı, evet, biberiyle meşhur. Salçayla eti kavuruyoruz. Fasulyeyi de süzüyoruz, onu da kavuruyoruz.
Evet.
Böyle aşamalardan geçiyor.
Vallahi ustam güzel. Burada da altında ocak yanıyor. Sürekli sıcak havada.
Evet, buradaki aynen şöyle şöyle göstereyim.
Hı hı.
Sıcak. Şurada tüpümüz var.
Yavaş yavaş demlene demlene.
Onu özellikle üstüne kapatıyorum ki şey yapmasın, hamur gibi olmasın hani.
Heh, diri dursun.
Diri dursun, onun sıcaklığıyla duruyor.
Burada da
Burada da tavuk haşlamamız var. Şöyle.
of.
Baget butlardan.
Çok güzel ustam.
İşte patates. Bu da tavuk haşlamamız.
Bunu haşlarken içerisine baharat kullanıyor muyuz?
Sarımsak dövüyorum.
Heh, bak işte.
Çok az bir şey un katıyorum. Sarımsakla kavuruyorum ve az bir şey de karabiberle kavurduktan sonra biraz suyunun koyu olması lazım.
Burada da patlıcanımız kalmış.
Bu da patlıcan tavamız.
Yalnız patlıcan tavamız az kalmış.
Az kalmış.
Millet çok mu seviyor bunu, ne oluyor?
Aynen. Bugün şantiyeler var bizim. 3 tane yemek verdiğimiz.
Hı hı.
Bugün listede patlıcan tava vardı. Oralara verdik.
Kemer patlıcan mı kullanıyoruz yoksa normal değil mi?
Yok, normal patlıcan.
O daha tatlı oluyor.
Kemer patlıcanı karnıyarıkta kullanıyoruz.
Evet, çok güzel usta. Geldik buraya.
Bu da nohut.
Nohutumuz.
Kuru fasulyenin Bir şeyi işte, bir aşamalar yine aynı.
Hı hı.
Bundaki detay sadece nohudu ıslarken tuz atıyoruz ıslarken.
Evet.
Pişimi daha kolay oluyor.
Vallahi ustam, bu da çok iştah açıcı görünüyor.
Bu da nohut. Evet.
Ve son olarak burada pilavımız var.
Bu da pirinç pilavı. Baldo pirinç. Tane tane yapıyoruz böyle.
Ellerinize, kollarınıza sağlık.
Evet.
Usta, bunların hepsinde eşinizin de emeği var.
Evet. Tabii canım. O olmazsa olmaz zaten.
Kadın elinin değdiği şey mutlaka en büyük,
Mutlaka onun da eli değiyor. Bir de bayan olduğu zaman temizlikte, titizlikte daha iyi yani.
mükemmel bir şey söyledin.
Müşterilerin de
Ben her zaman diyorum, kadın elinin değdiği yerde mucizeler oluyor.
aynen. Aynen abi. Aynen abi.
Yengemizin ellerine, kollarına sağlık. Bu arada burada bir şeyler daha görüyorum.
Teşekkürler abi. Şimdi burada şey var. Şöyle açayım. Normalde bu kelle eti paça.
Hı hı.
Bu temizlenmiş hali, ayıklanmış.
Evet.
Dil, beyin çürük olarak vardı. Şu an az kaldı.
Hepsi karışık. Hı hı.
Burada mesela kelleyi attık. Şu an şey aşamasında bu. Temizlendi, ayıklanacak.
Kelle paçayı haşlıyor muyuz, fırınlıyor muyuz, ne yapıyoruz?
Abi biz paçayı bir kazana koyuyoruz. Burada ekmek aldığımız pide fırınına gönderiyorum ben. 6 saat 300 derecede 6 saat boyunca kaynıyor, pişiyor. Yani ben burada tüpte, ocakta yapmıyorum.
Heh.
Organik, orijinal pide fırınında yapıyorum.
6 saat o ilik olur, resmen ilik.
6 saat ilik gibi oluyor. Böyle kaldırdığım zaman etler direkt düşüyor yani.
Bak ya.
Paçamızda da meşhuruz yani biz.
Bak, İnşallah bir gün ona da geleceğim.
Evet, bu da Cumali abim. Devamlı gelen müşterilerimden.
Usta hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz önce girişte bir şeyler söylüyordun. Şimdi söyle abi.
Valla sabah paça içtim Hüsam abimizin. Adana'dan hususi kalkıp geliyorum.
Bak.
Gerçekten damak tadının zirvesi burası. Bütün eş ve dost arkadaşlara, müşterilere tavsiye ediyoruz. Bugün de öğlenleyin geldik işte güveç yiyeceğiz. Pirinç pilavı.
Cacık yiyeceğiz abi.
Yanına bir de cacık.
Ben böyle küçük yerleri seviyorum. Lezzet de, hizmet de on numara oluyor. Niye? Fabrikasyon değil ya, tek tek hazırlanıyor bu.
Aynen.
Hele Hüsamettin ustamız eşiyle beraber hazırlıyormuş.
Evet, aynen.
Evet.
Daha ne isteriz ya?
Ellerine kollarına sağlık.
Abi yazın klimamızı açıyoruz.
Hizmetlerinden dolayı.
Hı hı.
Kışın da 2 tane elektrikli sobamız var. Buraları örtüyoruz. İnsanlar, müşterilerim sıcak ortamda, sıcak şekilde yemeğini yiyor.
Peki ustam hemen abimizin yemeğini hazırlayalım.
Merak ettim abi. Güveç şöyle.
Evet, güveç vereceğiz.
Yağsız yerinden alalım ustam.
Yağsız yerinde.
Pilav olsun üstüne bir kuru şöyle. Güzel şekle her zamanki gibi.
Abi el yapımı, ev yapımı böyle organik patlıcan. Şimdi size de vereceğim. Şöyle.
Tamamdır.
Şimdi Cumali abime bir de pilav yiyecek mi abi?
Pilav dedi.
Abi üstüne nohut çekeyim mi bunu? Fasulye çekelim. Evet abi. Şimdi şöyle yapıyoruz abi. Bir de cacık vereceğim. Sarımsak olsun mu abi? Şimdi cacığımızı da abi taze bir tane sarımsak alıyoruz. Şimdi müşteriler sarımsak, cacık normalde sarımsaksız. Soruyoruz, sarımsaklı olsun dediği zaman sarımsağımızı dövüyoruz.
Hemen anında hazır.
Aynen anında veriyoruz. Şöyle abi. Evet, burada da nanemiz var. Şöyle. Tamam abi.
Ellerine sağlık usta. Peki ustam, bizimkilere başlayalım, aynı zamanda sohbetimize devam edelim.
Aynen abi.
Nasıl başladı bu iş? Durduk yere ben lokantacı olacağım demedin herhalde.
Yok. Bizde dediğim gibi bu baba mesleği. Biz liseyi bitirdikten sonra ben üniversite sınavlarına girdim.
Evet.
Aslında puanımı da aldım. Beden eğitimli öğretmenliğine gidecektim.
Evet.
Ben işimi seviyorum yani. Yani kendi işimi yapmak istedim. Ve hayatımı bu şekilde devam ettiriyorum. Eşimle çalışıyorum. Kendi işim. Kimseye bağımlı değilim. Çok şükür para da kazanıyorum.
Ya zaten para kazanmadıktan sonra bu işler olmuyor.
Evet.
Mutlaka geçimini sağlaman gerekiyor.
Aynen abi.
Yoksa çol var, çocuk var, gelecek var.
Tabii abi.
Hı hı.
Şöyle. Bu da tavuk haşlamamız.
Tavuk haşlamamız da hazır.
Şöyle. Size bir de nohut katayım abi. Şöyle. Bu nohut böyle ağzınızda dağılır abi. Böyle çok sert falan değil yani.
Vallahi ustam şimdi göreceğiz.
Evet, yiyeceksin.
İnsanlar öve öve bitiremedi.
Aynen.
Açıkçası ben de çok merak ettim. Son olarak pilavımız mı kaldı? Yok, şey de var, patlıcan da var.
Abi patlıcan da vereyim abi ben. Şöyle. Siz yedikten sonra sizin yorumunuzu alırım ben.
Vallahi benim yorum bir tarafa. MasterChef Mustafa ustamız var. Mustafa Polat.
Evet.
Asıl onun yorumları çok önemli.
Abimi gördüm zaten. Abim ilk önce şey zannettim. Şöyle nanemizi atalım abi. Bir de pilav katalım abi.
Tamam, çok sevinirim.
Şöyle. Şöyle abi, tane tane.
Evet.
Şöyle vereyim abi.
Ellerine, kollarına sağlık. Masaya geçelim mi?
Şimdi bunu masalara getirelim abi biz.
Hemen geçelim usta. Hüsamettin Usta, şimdi geldik bu işin en güzel zamanına. Şu lezzetlerin damağımla buluşma vakti.
Evet.
Mustafa Bey, basit ama etkileyici bir lezzet var burada.
Evet. Basit değil aslında. Gerçekten basit değil. Şu renkleri salçalı yemeklerde bu renkleri sağlamak gerçekten basit değil.
Şöyle yukarıdan bir daha alalım.
Ustam ne salçası? Bu domates biber mi?
Biber.
Ya, biber salçası.
Biber. Bizim Karahisar'ın biber salçası.
Zaten kendimiz yapıyoruz biz salçayı.
Evet, yani salça iyi kavurmuşsun. Zaten salçanın bir özelliği, iyi kavurmazsan bu rengi alamazsın.
Evet.
Zaten domates salçası olmadığı belli.
Evet.
Tülü doğal pilav. Gerçekten hayran kaldım yani.
Şimdi usta.
Mutfaktaki görüntüyü de hayran kaldım yani, güzel böyle. Taze yemekli.
Nostalji güzel, küçük bir yer.
Tabii tabii Salaş güzel bir yer. Ben çok beğendim. Yani gerçekten bu salçalı yemeklerde, özellikle tahıl yemeklerinde böyle bu rengi hiç çoğu yerde alamıyoruz.
Aynen.
Gerçekten alamıyoruz yani.
Evet, doğru.
Aynen.
Bu renk çok önemli.
Hı hı.
Salça yemeklerinde.
Şimdi fiyatlarımızı alalım.
Ana yemeğimiz yani yemeklerimiz 15 lira.
Ana yemekler. Burada fasulye, tavuk,
Evet, tavuk. Standart fiyat.
nohut artı patlıcan, bunlar 15 lira.
Evet.
Yanına ekstradan alacak olduğumuzda pilav 5 lira, etli mi 20 lira.
5 lira. Cacık 5 lira. Evet.
Cacıkla 25 liraya ben burada karnımı tıka basa doyururum.
25 lira. Aynen.
Şimdi turşumuz ikram.
İkram.
Yanında salata veya biber olursa onlar ikram.
Biberimiz ikramımız. Evet.
Ve şöyle kovayla ekmek sınırsız.
Mesela burada ekmek sınırsız. Yani bir kovayı bitirip ikinci kovayı da rahatlıkla isteyebilir müşterilerimiz.
Ya tam böyle yolcu işi.
Evet.
Aynen abi. Ekmekte
Abi
Şöyle batırıp batırıp
sınır yok.
ekmeğe banacağız.
yiyeceksin.
Evet abi. Aynen.
Şu ekmeğe bak ya. Şöyle bile iştah açıyor.
Aynen.
O kırmızılık diyorsun ya.
Etlerimizi kasabımızdan alıyoruz. Erkek koyun harici kullanmıyoruz.
Bir de şöyle alayım.
Yemeklerde şebeke suyu mu kullanıyorsun yoksa burada kullanılan doğal bir çeşme suyu mu var?
Normalde çeşme suyu kullanıyoruz. Yalnız arıtma var. Arıtma taktırdım. Hani klorunu şeyini alsın diye. Aynı hazır su gibi oluyor yani.
Gerçekten çok güzel yani.
Mükemmel. Yani şu kıvamı vermek böyle diri görünüyor ama atmayan ağ lokum gibi dağılıyor usta.
Yok, gerçekten çok güzel.
Aynen.
Peki ustam, burası hangi saat arasında açık?
Abi ben sabah mercimek çorba, paça, şehriyeli tavuk çorba çıkıyor.
Hı hı.
Sabah bizim burası saat 6'da açık olur.
6. Akşam?
Kışın saat 7'de kapatıyoruz. Yazın burada biçer sezonu olduğu için hani ayçiçek, mısır, buğday hasat zamanı biçerciler falan da oluyor.
Hı hı.
Çiftçilerin tam yoğun olduğu günlerde gece saat 12'ye kadar açıyoruz. Yani sabah 6'da açıyoruz, gece saat 12'de kapatıyoruz.
Yani hasat zamanı gece 12'ye kadar açıksınız.
Yazın 4 ay 12'ye kadar açık burası.
Mesai uzun.
Mesai uzun.
Nasıl dayanıyorsun buna?
Yoruluyoruz. Vardiya sistemi var. Yani mesela sabah 5'te 5.30-6 gibi açan arkadaş saat 2 gibi gidiyor. 2 saat 3 saat dinleniyor.
Siesta yapıyor.
Aynen.
Mükemmel. Vallahi usta.
Sevgimizi de katıyoruz tabii.
Gerçekten çok güzel.
Sevilmesen,
Pilavına bir bakayım.
Aynen.
sevilmezse bu iş olmaz.
Evet.
Birincimiz Osmanlıcık
Yok, Osmancık değil. Baldo.
Ballı.
Baldo pirinç kullanıyoruz. Osmancık biraz ufak oluyor ve hamur gibi olur.
Sana evet Osmancık öyle olur. Bir tavsiyede bulunayım. Pilavın suyunu sonradan katıyorsun değil mi? Ayrı kaynatıyorsun. Yoksa sarma pilav mı yapıyorsun?
Aynen. Yok, sarma yapmıyorum.
Ayrı pirinci kavuruyorsun.
Evet.
Önce şimdi pilavın suyunu kaynatırken içine bir kaşık tavuk bulyon at.
Evet.
Pilavın suyuna yarım da limon sık.
Hı hı. Tamam.
Bir tatlı kaşığı da toz şeker at suyun içine.
Tamam.
Kaynasın. O suyu pilava dene. Hem çok lezzetli pilavın olur, hem çökmez. Güzel bir renk, sürekli parlar tezgahta.
Anladım.
Bir de çok güzel bir tat verir.
Tamam. Bunu uygulayacağım abi.
Buradan izleyiciler tarifi aldı.
<laughs> Evet.
Evet. Tamam, bunu uygulayacağım şimdi.
Yani bunu mutlaka uygula.
Mesela yarın ilk işim onu uygulayacağım
Hı hı. Bir kaşık tavuk bulyon at pilav suyuna. Çok lezzetli bir pilav yaparsın bak.
yani. Yani mesela bu benim için şey, güzel bir şey.
Tabii tabii.
Yeniliğe açığız zaten. Farklı olacağına da eminim.
Yoğurdumuz köyden.
Aynen. Köy yoğurdu. Kendimiz süt alıyoruz, kendimiz kırıyoruz.
Burada zaten hazır dersen burada kavga çıkar.
Evet.
Çünkü asıl besi çiftliklerinin, süt çiftliklerinin olduğu yer burası.
Yani aynen abi. Günlük aldığımız bir yer var. Süt olsun, yoğurt olsun. Yani öyle.
Çok güzel ustam. Ellerine, kollarına sağlık.
Ben gerçekten nohutla kuru fasulyeye bayıldım.
Google haritalarda yerimiz var mı?
Tabii var.
O, daha ne? Demek ki oraya kuru fasulye King yaz.
Kuru fasulye King yazdığın zaman direkt seni bu lokantaya getirir yani.
Olay bu kadar basit.
Ama gerçekten kuru fasulye de king yani.
Evet, bırak.
Gerçekten king yani. Vallahi billahi.
Ustamız işinin hakkını veriyor. Ellerine, kollarına sağlık.
Evet abi.
Gerçekten çok güzel. Yani ben bu kuru fasulyeyi Trabzon'da yemiştim.
Afiyet olsun.
Böyle güzel bir kuru fasulye. Gerçek söylüyorum. 34 yıldır ben meslekteyim. Trabzon'da yemiştim, bir de burada yedim. Eline koluna sağlık.
Teşekkürler abicim.
Velhasıl kelam usta, videonun sonuna geldik.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar, böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.